Yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Yaz tatilinin ardından yaklaşık yirmi milyon öğrenci için ilk ders zili çalacak. Milli Eğitim Bakanlığı yirmi milyon dört yüz seksen bir bin öğrenci ve bir milyon yüz yetmiş sekiz bin öğretmenin ders başı yapacağı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı hazırlıkları kapsamında ücretsiz ders kitapları ve yardımcı kaynakları da öğrencilere ulaştırdı. Yeni eğitim öğretim yılı yetmiş dört bin okulda ve yedi yüz kırk dört bin derslikte başlayacak. Bu yıl eğitim ailesine katılan kırk beş bin yeni öğretmenden yirmi bir bin beş yüz altmışı Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaşandığı bölgede görev yapacak.
Oldu ve A'nın sıfırdan büyük olması gerektiği.
Bakanlık bu yıl eğitim öğretim süreçlerinde bir dizi değişikliğe gitti. Mevzuat düzenlemeleriyle liselerde devamsızlık koşulları yeniden düzenlendi, sınıf tekrarı yeniden uygulamaya konuldu ve açık öğretime geçişler zorlaştırıldı. Bu kapsamda açık liselere sadece istisnai durumda olan öğrenciler kayıt olabilecek. Ayrıca liselerde öğrencilerin elli ortalamayla sınıf geçebilmesine yönelik uygulamaya son verildi. Yıl sonu başarı puanı elli olmak kaydıyla en fazla bir dersten başarısız dersi bulunanlar doğrudan bir üst sınıfa geçebilecek. Yeni ders ortalaması elli olan öğrencilerden en fazla üç dersten başarısız olanlar sorumlu olarak bir üst sınıfa geçebilecek. dört ders ve üzeri zayıf olan öğrenciler sınıf tekrarı yapacak. Alt sınıflarda dahil toplam altı dersten fazla başarısız dersi bulunanlar da sınıf tekrar edecek. Bu uygulama iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılından itibaren kademeli olarak uygulanacak. Liselerde artık devamsızlık affı da yapılmayacak. Özürsüz olarak yapılan her bir devamsızlık günü için öğrenciler bir saat fazla sosyal sorumluluk çalışması yapacak. Öte yandan liselerdeki sınavlar artık sadece yazılı yoklama şeklinde yapılacak.